İstanbul.
Çarşı pazar nasıl?
Ya şimdi yalan söylemeyeceğiz. 2 hafta sadece oldu. Sebze semt pazarlarında düştü.
Tamam, sebze. Ya yaz geldi haliyle düşecek.
Meyve yüksel. Aynen.
Tamam.
Ama daha önce mesela patlıcan 120 liraydı.
Evet.
Düşün, 1 kilo patlıcan 120 liraydı. Tavuğun pilincin kilosu 90 liraydı. Yani patlıcan daha pahalı. Şu anda mesela soğan çok pahalı. 30 lira kilosu, 40 lira soğan.
Sebebi ne abi? Sebebi.
Ya sebebi devletin, hükümetin ekonomik politikası.
Yönetimsel mi diyorsun?
Ben yönetimi daha önce çok destekledim. Bir Hataylı olarak 15 yıl AK Parti'yi destekledim. Ama ne zaman İstanbul'un ilk seçimlerini iptal ettiği zaman, o zaman AK Parti benim gözümden düştü.
Vazgeçti. Düştü.
Niye? Sen burada seçilmiş bir belediye başkanı diyorsun çaldılar milletin iradesini, ya senden nasıl çalacaklar?
Başkan.
Sen iktidardasın, yönetim sensin, kontrol eden sensin. Muhalefet senden nasıl çalacak? Çalacaksa, özür dilerim, çalacaksa sen demek hiçbir şey değilsin yani. Bu bir. İki, iptal ettin, bir daha yaptın. 800 bin farklı azaldı.
Fark
Üçüncü kere yaptın bilmem ne. Şimdi ne dersen de efendim çalıyormuş, yok hırsızlıkmış, yok ahtapotmuş.
Şu da bir garip değil mi?
Beni gelsin yesin o ahtapot, inanmam.
Şu da bir garip değil mi? Mesela o seçimlerde, iptal edilen seçimlerde aynı zarfın içinden çıkan bir oy geçersiz sayıldı. Diğer ilçelere atılanlar geçerli sayıldı.
Aynen. Mesela şeyini niye iptal etmediğini, belediye meclisini niye iade etmediği seçimini onun sadece başkanlığı iade etti.
Aynı zarfın içinden çıktı.
Yani akıl var, mantık var değil mi? Şimdi diyorsun efendim çalıyor, çırpıyor bilmiyorum. Ya kime inandıracaksın? 1 milyon insana sor, hiç kimse inanmaz. Ekrem İmamoğlu kendisi desin, itiraf etsin. Ben yaptım ettim, ben inanmam. İnanmıyorum kardeşim. Yalan dolan hepsi ya. Yazık yani. Gerçekten yazık yani. Ama halkın tepkisini görüyorsun zaten değil mi?
Peki abi.
Eğer seçim varsa, demokrasi varsa, eğer gerçekten biz kendi insanımıza, kendi vatandaşımıza saygı gösteriyorsak bu yalandan, iftiradan vazgeçelim. Yoksa tamamen düşecekler gözün.
Peki.
Zaten düştüler gözün, halkın gözüne, bir şey değil.
Çok teşekkür ediyorum efendim. Sağ ol.
Umarım yayınlarsınız yani.
Tabii ki.
Geçen El Cezire gelmiş, karşılaştım, yayınlamadı.
Yayınlarım abi.
Niye? El Cezire Katarlı olduğu için.
Benim yayınlamadığım röportaj yok abi. Yayınlamadığım röportaj.
Peki.
Ben hepsini yayınlıyorum.
Teşekkür ederim.
Abi hurda işi mi yapıyorsun?
Evet.
Nasıl abi hurda işleri?
10 numara.
10 numara.
Evet.
İyi kazanç geliyor mu?
Geliyor.
Geliyor.
Geliyor, evet.
Çarşı pazar nasıl abi? Ekonomi nasıl? Geçim durumları?
Ekonomi. Geçim numara süper.
Süper.
Evet. Çalışana ekmek var.
Bundan başka bir işin var mı?
Yok.
Emekli misin?
Yok. Değil.
Yani bundan geçinebiliyorsun yani.
10 numara geçiniyorum.
Tavsiye eder misin?
Tavsiye ederim boş gezenlere.
Boş gezenlere.
Ha.
Boş gezenlere.
He.
Yani dur şimdi konuşuyoruz ya. Bitsin ondan sonra.
Hı.
Çarşı pazar iyi diyorsun yani fiyatlar.
Tabii.
Peki bir kısım vatandaşlarımız çarşı pazardaki fiyatlardan şikayet ediyor.
Niye?
Neden böyle şikayet ediyorlar?
Git onlara sor lan, ben iyiyim yani.
Sen ne düşünüyorsun yani? Neden yani çalışmayanlar?
Çalışmayan adam. Ne?
Hayır, bana çalışanlar şikayet ediyor.
Onlar mı?
Emekliler şikayet ediyor. Çalışanlar. Düşük gelirli yani.
Ya emekliye yani şimdi şöyle bir şey, hiç dokum diyeni gördün mü?
Hı?
Hiç dokum diyeni gördün mü?
Var.
He?
Var.
Hiç dokum diyen haline şükür.
Tokum diyen de var. Ben iki tane amcayla konuştum. Biri iyi dedi, biri kötü dedi.
Haline hiç şükreden var mı?
İşte şükretmiyorlar mı?
He? Hı?
Şükürsüzlükten mi kaynaklanıyor bunlar?
Bilmem. Dün mesela bir tanesinin bir yerden mal aldım. Adamın dünya kadar serveti var. Adam 4 ay önce yatağa bağımlı hale gelmiş.
Ağlıyor mu?
Servetim olmasa da diyor çalışsam diyor. Senin gibi dolaşsam diyor, ekmeğimi arasam diyor. O da var.
O sağlığı söylüyor ama. Sağlığın büyük bir zenginlik olduğunu söylüyor.
O sağlığı söylüyor. Ha, sağlığın büyük bir zenginlik olduğunu.
O doğru bir şey söylemiş yani.
Tamam.
O doğru bir şey söylemiş.
Ha, çarşı pazarda millet ne zaman olsun. Şöyle bir bak şurada oturan bütün emekliler ne durum olsun akşama kadar evden kovulanlar gibi.
Peki kiracıların, mesela sen herhalde kiracı değilsin.
Değilim şükür.
Değilsin, onun için bir sıkıntı yaşamıyorsun.
Hamdolsun şükür.
Kiracı olsan
Kiracı olsam yine öderim, ne olacak?
öder misin?
Öderim.
Abi yani 100 bin liranın üstünde mi kazanıyorsun?
Yaklaşık.
Yani kazanıyorsun, sen kazanıyorsun.
Şükür yaklaşıyor.
Ama herhangi bir yerde asgari ücret ve asgari ücretin bir tık üstü çalışan vatandaşlarımız var.
Abi asgari ücretli ücretli nedir olsun bu zamana kadar yapmadıysa evini bu saatten
Abi 30-35 yaşında bir adam ya. Ne yapacak adam 35 yaşına kadar?
sonra ev yap, İstanbul'da ev yapmayı düşünmesin.
Nerede yapsın?
Gitsin memleketine abi, çobanlık yapsın. Çobanlık adam 60 bin liraya çoban bulamıyor memleket.
Abi kaç tane çoban lazım Türkiye'de yani? Kaç tane? 1000 tane diyelim çoban lazım.
Her köyde iş var hemşerim.
Tamam abi, 3000 tane çoban lazım.
Bak şu anda tarım işçisinin 1500 lira yevmiyesi var.
Geri kalanı ne yapacağız abi? Hı.
Sabah 8, akşam 5. Tamam, 3 öğün molası şeyi. Tarım işçisinin 1500 lira. Köyde aylığın 45 bin liraya gelir.
Kafayı bana versene.
Ne? Git.
Akşam gitti mi yastığa kafayı rahat koymak istiyorum.
He, rahat rahat uyursun.
He?
İstanbul'da evin yoksa ne diye 40 bin lira kiraya burada oturup da 30 bin liraya, 40 bin liraya veyahut da 50 bin liraya çalış.
Abi diğer şehirleri soruyorum.
Hı?
Orada da kiraların yüksek olduğunu söylüyorlar.
Olabilir abi.
Kayseri, Bitlis, Van.
Hı.
Soruyorum abi. Oralarda da kiraların yüksek olduğunu söylüyorlar.
Vallahi bilmiyorum, ben kirada olmadığım için bilmiyorum.
Sen değilsin de empati kurmuyor musun yani?
Hı.
Yani sıkıntı çeken vatandaşlarımız yok mu?
Geçinirim. Geçinirim abi. Geçinirim abi. Geçinirim abi.
Çözümü kim bulacak?
Ben 30 bin lira maaşa çalışmam. Bu işi yaparım, çalışmam.
Çalışmazsın işte onu diyorum. İşte 30'a çalışanlar var diyorum efendim. İki tane çocuğu var adamın.
30'a çalışan ek iş yapacak.
Ek iş yapacak.
Eşi çalışacak, oğlu çalışacak, kızı çalışacak, geçinecek.
Abi çocukları 3 yaşında 5 yaşında çocuklar nasıl çalışsın abi?
Köyüne gidecek o zaman.
Köyüne gidecek.
He, köyüne gidecek.
Suriyeliler buraya gelecek. Bizim Türkler köyüne gidecek.
Hı?
Öyle mi?
He?
Benim köyüm burası abi. Ne yapacağım ben? Ben Üsküdar doğumluyum. Ben nereye gideceğim?
Suriyeli dur.
Toplama kampına mı gideceğim?
Suriyeli olmasa tarımda çalışacak işçi bulamıyoruz.
Değil mi?
Ya.
Allah'tan bu Suriyeliler var. Ya Suriyeliler olmasa halimiz nice olur ya.
Vallahi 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 tarımda çalış.
Var ya.
Vallahi vallahi tarımda çalışacak işçi bulamıyoruz Suriyeli olmasa.
He? Yok yok.
Yemin ediyorum bulamıyoruz.
Onun için çiftçiler bu tarımı niye
Bak şimdi sen bana
Sen niye gidip yapmıyorsun o zaman?
bıraktılar peki?
Burada ne işi var?
ne?
Burada hurda topluyorsun.
Ben mi? Ben kazanıyorum.
Kazanıyorsun. Ne kazanıyorsun hurdada?
Ben mi? Çok şükür.
He?
Kazanıyormuş abi.
He?
10 numara kazan, 10 numara,
100 bin civarında kazanıyormuş.
Kaç para kazanıyorsun günde?
10 numara, 10 numara geçiniyorum.
Günde kaç para kazanıyorsun?
Ben şimdi Kurban Bayramı'nda gittim miydi? Orada da mesela işimi arazide çalışan çocuklarım var mesela. Arazim var. Çalışan insanlar var. Çocuklarım var.
Araziden de geliri var.
Ya bu adam hikaye anlatıyor. Sen bunu niye dinliyorsun ki ya?
Arazide nedir olsun çalışan mu?
Bunun konuşmaları boş ya.
Gittim mi? Gittim miydi nedir olmuş mu? Orada da
Sana hayırlı işler diliyorum.
<laughs> arazi
Buna hayırlı işler dinle. Git ha, devam et paşam. Sen hurda toplamaya devam et.
Sana hayırlı işler diliyorum.
Memleketin durumu bunun haberi yok memlekette. Bu
Niye?
Her şey iyi diyor abi.
sağda bir kuru ekmek karnı doydu mu tamam her şey
Yok.
Fiyatlar da gayet güzel diyor abi.
güzel. Aynen aynen. Bunun yaşamla yani vatandaşla alakası yok.
10 numarada 10 numarada yaşıyorum abi.
Şu hurda topluyor, 10 numara yaşayan bir insanlar ne beklersin?
Yemin ediyorum 10 numara yaşıyorum.
Gerçekten yani bu insanlar ne beklersin sen?
Evimde var, arabamda da var, cebimde param da var, bankada param da var.
Niye hurda topluyorsun var ise bu kadar?
Biz de olmayanları soruyoruz abi.
E bırak başkası
İşim bu.
Olmayanları.
yapsın madem ki
Yap sen de
Olmayanları.
öyleyse.
yap. Ama İstanbul'da dolu.
Allah, evin var, araban var, hurda topluyorsun.
Ben 25 yıldır ben bu işi yapıyorum.
Gerçekten yani bu insanlar yani...
Dayı ben 25 yıldır bu işi yapıyorum. Allah'a çok şükür hiç muhanete muhtaç olmadım. Ne cebimde param bitti. Ne?
Paşam ben sana inanamam.
He.
Hurdalık yapanlar bir ekmek parasını çıkarmıyor.
Niye?
Sen nerede buluyorsun? Sen bunu akşama kadar bunu kaç para eder bu?
Bugün kazancımı sana söyleyeyim mi?
Söyle.
Bu araba ikinci arabam.
Sana inanmam ben Allah sen kazancına neden?
He. İnanma.
Yok kazanıyor olabilir abi.
<laughs> İnanma.
O kazanabilir.
Yok paşam ama kazanır 10 günden bir kazanır.
Abi o kazanabilir. Abi o
10 günde bir
Ne ki?
kazanabilir bak.
Ne?
kazanır.
O kazanabilir. Ve onun gelir düzeyi iyi olabilir. Biz de dar gelirli vatandaşın halini soruyoruz.
Normal vatandaşı emekliyi soruyorum. Çalışan işçi 22 bin lirayla geçinilir mi şu memlekette?
Adam
15 bin lira bir emekli ikinci iş yapsın.
İkinci iş yapsın diyor efendim. Geçinemiyorsa memleketine gitsin.
İşte bunun için insan yani bir emekli 65 yaşında çalışsın diyor. Yani böyle bir şeyler.
Abi adam çalış, adam emekli olasıya kadar şimdiye kadar evini yapmamış, malını mülkünü yapmamış.
Bunlar
Şimdi sonra emekli olmuş, yaşı 60 olmuş.
Tarlası var, patates tarlası var, soğan var, hepsi var. Boş.
Tanıyor musun sen bunu?
Tanırım hemşerim benim ya.
Nerelisiniz?
Boş ver sen. İşin rast gelsin toprağa.
Şimdi şöyle bu saate kadar adam yapmamış.
Bunun arazileri var değil mi?
Bu saate kadar yapmamış.
Oradan geliri var.
Adam emekli olmuş ondan sonra.
Tabii tabii.
Ama hurdacılığa devam ediyor.
adam şu an geçiniyor 22 bin lirayla ne yapsın?
Ama en güzel para bu işte.
Parayı çok seviyor bu adam.
Adam emekli olasıya kadar çalışaydı.
Öyle mi?
Hem çalışaydı zamanında.
Çalışsaydı yapsaydı diyor.
Zamanında. Şimdi diyorsunuz ki bir nedir olmuş bir asgari ücretinden veyahut da bir maaşından 5 tane çeyrek alıyorduk, bir yarım alıyorduk diyorsunuz ya.
22 bin lira alan insan şu an nasıl para arttıracak?
O zaman biriktireydin.
Ben emekli olduğum zaman 15 çeyrek alıyordum.
15 çeyrek, 15 çeyrek alaydın abi, yapaydın evini.
Param artıyordu. O zaman bu kadar paramız değerliydi.
Yapaydın.
Şimdi 3 çeyrek alıyorum.
Sen diyorsun ki yaşam diyorsun.
Şu an 3 çeyrek alamıyorum.
Herkes nedir onun ismi? Cebine göre yaşayacak. Herkes cebine göre yaşayacak abi.
İşte bu budur ya, bu budur. Yani bir kuru ekmek ver, tamam o çok mutlu.
He, herkes cebine göre yaşayacak. Ben kuru ekmek değil. Hı.
Gerçekten sen demir taşı paşam, sen devam et.
Desene. O zamanlar evlerin 10 milyarda, şimdi 3 trilyon, 4 trilyon.
He. Niye?
Onu demiyor. 5 milyonluk araba.
Hayır şu an bak, şu an sen bunun haberi yok Türkiye'de herhalde.
Şimdi 5 liralık Şahin 150 bin lira olmuş.
Ya şu an 20 sana ne diyorum?
Onu niye demiyorsunuz? He?
25 binden aşağı bak kiralık ev yok. Adam 22 bin lira asgari ücret.
1000 liralık ev 10 bin lira olmuş. Niye onu demiyorsunuz abi? 1000 liralık ev niye 10 bin lira olmuş onu?
Biz de onu diyoruz ya. Biz ne diyoruz ya?
Niye 10 bin lira olmuş?
Evler pahalı, maaşlar düşük.
Ama tam şimdi ne? Sen yapmamışsın, çalışmamışsın, yemiş içmiş gezmişsin zamanında.
Ya bunun konuşması havaya işte havadan konuşuyor ya.
<laughs> Yok. He?
He, sen niye yapmadın?
Benim var. Allah.
Ya ben demir hurdacılık yapıyorum da durumum iyi mi diyorsun sen?
Bak. 10 numara hayatım var.
Abi böyle pozitif insanları ben seviyorum ya.
Allah'ım yarabbim.
Adam
Gerçekten ya.
Bak ne diyorum?
Ya böyle pozitif de olmaz ya.
pozitif abi ya. Pozitif abi adam ya.
Adam hayatı seviyor. Bu adam var ya.
10 numara hayatım var.
Adam hayatı seven adam bu adam.
10 numara hayatım var dayı.
Ya ben kendim için demiyorum.
Kral gibi yaşayan adam.
Normal herkes için.
Hayatı seviyor ve hayatı yaşıyor mu?
Hah, yaşıyor.
Yaşıyorum, yaşıyorum,
Yaşıyor mu? Hayatı yaşıyorsun.
Ama niye yaşamasın aslan gibi?
yaşıyorum.
Niye?
Bak
İstediğimi de alıyorum,
He?
güneşte
istediğimi de yiyorum.
Bu yaz planın ne abi?
yanmış.
Bu yaz planın ne?
He? Bu yaz mı?
Memlekete gitmek köye.
Evet.
Memleketime, evime, çoluğumu çocuğumun içine gideceğim.
Memleketine gideceğim. Herkes gidiyor memleketine zaten.
Yani kalkıp da ben nedir olmuş? Ben kalkıp da Antalya'da şeyde emekliliğine diyorum ben gideyim Antalya'da mesela tatil yapayım Kuşadası'nda. Türkiye'de onu yapamazsın. Yapmayacaksın abi. Ayağını yorganına göre
Yapmayacak.
Bak işte yani
uzatacak.
Yani kendine onu hak görmüyor musun?
konuştuğuyla düşüncesi
Hak görmüyorum değil. Ben yapmam abi.
Hayır hayır.
Ya.
Kendine hak görmüyor. Mesela birileri yapıyor. Niye sen yapamıyorsun mesela?
Tamam yapsın abi.
Arabaya
Ben yapmam.
O da yapar.
Ben yapmak istemiyorum. Yapmak istesem yaparım.
yapmak istesen yaparsın.
Yaparım.
Paran var.
Şükür var. Var yani yaparım.
Sen bu var.
bunu zevke yapıyor. Zevk için yapıyorum bu işi.
Ben mi?
He. Bu hurdacılığı.
Para kazanıyor abi.
Bu benim para kazancım, hayır. Bu benim ekmek teknem. Ben 25 yıldır bu işi yapıyorum. 25 yılda para kazanıyorum. Çoluğumu çocuğumu da okuttum, nedir olmasın, evimi de aldım, arabamı
Abi bu adamın kira
Ya bunun gerçekten bunun derdi belası aynen
da aldım.
bence bu abinin kira geliri de vardır.
aynen aynen.
Var mı yok mu?
Benim mi?
Doğrusu.
Yok, kira gelirim yok.
Kira gelirin yok mu?
Yok.
Bununla geçiniyorsun.
Ama araziden gelirim var.
10 numara var, var.
Araziden gelirim var memlekette. Gördün mü abi? Adamın tuzu kuru abi.
Var.
Gerçekten ya onun için hava hoş, onun için Allah
Adamın tuzu kuru.
100 dönüm patates tarlası var ya.
Allah.
100 dönüm ya.
Evet.
Adam keyfi yapıyor bu işi ya.
Yok, 100 dönüm patates tarlam yok da onun altında var.
Ama bir tamam abi onun var.
Bak.
O rahat. Biz halkın durumunu soruyoruz abi.
Halk da iyi abi. Herkes kral gibi yaşıyor.
Halk iyi mi?
İyi.
Halk iyi mi?
İyi.
İyi, sıkıntı yok.
Torun
Elhamdülillah. Şükürler olsun.
hepsinin altında arabası da var.
Helal olsun o zaman ne diyelim. Yani bir şey diyemeyiz. Paşam adam çok mutlu.
Hepsinin evi de var. Hepsinin evi bucağı da var.
<laughs> Yani çocukları büyütmüş durumu.
Sen bunun kafaya al. Senin kafaya yerleştir.
Gerçekten yani keşke biz de böyle.
Akşam rahat uyu be abi.
Aynen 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 aynen.
Yani biraz pozitif ol be abi.
Gerçekten paşam şu yani biz o ben şu bu değil. Memleketin durumuna bak paşam. Memleketin durumuna. Ya 22 bin lira bir asgari ücret. 15 bin lira emekli maaşı. Nasıl geçinilir ya?
Ya nasıl geçinilir? Ya bir kira, ona bak mesela.
Yapaydı diyor. Yapaydı diyor abi.
Aynen bir kira şu an 30 binden aşağı kira yok. Ya 15 bin lira iki kişi emekli olsa karı koca nasıl geçinecek Allah'ını seversen?
Yapaydı o saate kadar. Hovardalık yapmayaydı diyor.
Onun geç onun konuşması boş yani, onu dinlemek dahi.
Hı? O yapmamış. Diğerleri diyor geçinemeyenler diyor hovardalık yapmıştır.
Neyse abi, hovardalıkla alakası yok da nedir onun?
Parayı yemiş. Yemişler midir parayı?
Yani adam mesela üniversitede çocuk okutmuştur, şey etmiştir, çocuğun çocuğunu bir yere getirmiştir, ev bucak yapamamıştır.
Abi sadece şunu soruyorum bak.
Ha, bu saatten sonra da çoluğu çocuğuna bakacak abi.
Abi sadece şunu soruyorum.
Çoluğu çocuğuna bakacak.
Memleketimizde
Sen çoluğun çocuğunu okutmuşsun, bir yerlere getirmişsin. Ha, iş aş sahibi etmişsin. Nedir onun? Bir düzen kurmuşsun.
Ya ben, sen, ben değil mesele.
Kurmuşsun abi.
Bütün herkesi konuşuyoruz biz.
Abi şimdi şöyle bir şey.
Şu an ortamı konuşuyoruz. Diyorum ben emekli olduğum zaman gerçi 15 çeyrek alıyordum.
Abicim şimdi şöyle bir şey.
Emekli oldu.
Ya 15 çeyrek alıyordun.
Şu an 3 çeyrek, 3 çeyrekten daha aşağı alıyorum.
işte o zaman alıp kenara ataydın diyor.
İşte bak. Heh.
Abi şimdi herkes nedir onun ismi zengin olacak.
Ama <laughs>
Herkes BMW'ye, Audi'ye binecek diye bir kayda yok. Sen Tofaş'a bineceksin, ben Toros'a bineceğim. Ben öbür arkadaş nedir onun ismi halk minibüsüne binecek. Bir şekilde yaşanacak. Herkes nedir onun ismi aynı seviyede yaşayamaz. Herkes aynı düzeyde yaşayamaz.
Senin BMW ile Mercedes'ten ne işin var senin abi ya?
cevap veremeyiz. Gerçekten yok cevap. Benim arabayla ne? Benim bir arabam olursa demir hurdacılık yaparsam yeter diyorum. Ne yapacağım?
Gel abi, gel abi, gel abi.
Tavsiye ediyor işte, iyi para var diyor. İyi para var diyor abi.
Gel abi, sermayeni de hazır, arabana da verelim, sermaye de verelim.
O ser, buyur,
Ha? Buyur.
Gel abi yap.
buyur.
Buyur abi.
Canım abim bak akşama kadar burada kahve köşesinde oturan sen kadar pastanın yaşın kaç? 60 yaşında, 65 yaşında adamsın. Tamam.
Dinçsin, sağlığın yerinde. Git çalış.
Ne?
Benim babam da emekli. 85 yaşında. Sabah ezanı kalkar nedir onun bakın çocuklar şu işini organize eder. Şuraya, siz şuraya gidin.
80 yaşında.
85 yaşında benim babam.
Peki 85 yaşındaki insanın rahat etmesi lazım, emekli olması lazım, gidip gezmesi lazım.
Babam rahat. Rahat. Yat geziyor.
İşte dedin Antalya'ya gitmesi lazım, tatil yapması lazım ki sen
Ya hemşerim
Onu Fransızlar, İngilizler yapar abi.
çalış değil. Yok gerçekten babasının 85 yaşında
Türkler yapmaz abi onu.
85 yaşında.
çalıştığıyla övünüyor, övünen bir kişi.
Ben çalıştırmıyorum babamı. Sabahleyin kalkar, işini aşı takip eder. Ne siz ne yaptınız, ne yaptınız sorar. Bir şey alır. Tamam mı?
Bu yaştan gidip geziyor mu, tatile gidiyor mu baban?
Lan babam nereye gidecek köyde?
E buyur hadi, buyur hadi.
He? Ne yapsın köylü adam nedir onun?
Niye köyde gezemiyorum, gidemiyorum bir yerlere?
He? Niğde'nin köyünde, Diyarbakır'ın, Mardin'in, Şırnak'ın köyünde bir adam kalkıp da nedir onun Antalya sağ tatile mi gidecek?
Niye gitmesin? Bak Avrupalılar gelip burada geziyor, dolaşıyor.
He? Sen Hı?
Paraları var, cebinden yeterli geliyor.
He?
Senin baban niye gitmesin yani? Dolaşmasın, gezmesin.
Abi benim babamı göndersen de gitmez. Göndersen de gitmez.
Bu kendi şahsi şeyini konuşuyor canım yani, biz böyleyiz diyor, <laughs> bir şey diyemeyiz.
Hiç yani göndersen de gitmez. Türkiye'de 85 yaşında adam kalkıp da Antalya Kuşadası'na şuraya şuraya tatile gitmez.
Ya niye onun hakkı yok mu paşam?
Evinde torunuyla torbasıyla uğraşır.
Buraya gelenler 80-90 yaşında, Avrupa'da gelenler gezip dolaşıyor.
Abi
Senin baban niye gitmesin? Kendi memleketini dahi gezemiyor babası.
Vallahi
Ama çok mutlu babam diyor, sabah kalkıp işini gücünü yapıyor.
isterse gez. İşini gücünü yapıyor derken kalkıyor, oğlum siz ne yaptınız, kızım ne yaptınız, çoluğum çocuğum torunum.
Ya onlar güzel şeyler, onda bir sıkıntı yok zaten.
Yani onları soruyor. Kalkıp da iş yaptığı yok, çalıştığı yok. Çay kahvaltı suruna gelir, nedir olsun oturur. Ha.
Emekli maaşı yeterli geliyor babama diyorsun.
10 numara. Hem yetiyor, niye gelmesin?
10
Niye gelmesin?
Bu köyde yeter abi.
numaraymış paşam, 10 numara, millet çok mutlu.
Yetiyor. Yeter. Yetiyor hemşerim.
<laughs> Gerçekten Allah versin, daha ne diyelim paşam, ne diyelim biz.
Yetiyor. Yetiyor. Şuna inanmazsın, belki daha etsiz de yemek yememiştir.
Allah, yani etin kilosu kaç para?
Ne? Kim?
Abi köyde kendi kesiyor adam.
Abi, abicim sen nedir?
Kendi mi kesiyor? Hayvancılık mı yapıyor?
Yok, hayvancılığımız var, evet hayvancılığımız var. Açma sistemimiz var da.
Abi adamın arazileri var. Araziden geliri var. Sen et yiyor mu diye soruyorsun abi ya.
<laughs> Doğru doğru. <laughs> Doğru. Kendi
Sen et yiyor mu diye
Ya
gelir aynen.
soruyorsun ya.
şimdi şöyle bir şey. Sen etin kilosunu 1000 liraya alır yersin.
Adam kasaba gitmiyor ki.
Aynen.
Ben bir tane kuzu alır keserim. Nedir olsun 15 gün yerim.
Heh, gördün mü? Ya.
Ben 10 bin liraya 12 bin liraya mal alır
Olay budur abi.
Adam kuzu alıyorum diyor.
yerim.
Biz bir kilo et alamıyoruz, o kuzu
Evet yani.
Niye?
alıyor.
Abi şimdi şöyle bir şey. Burada bu mikrofon tutulunca işte biz bittik, biz ülke bitti. Herkes yiyor.
Ya gerçekleri konuşacaksın.
Herkes 10 numara yiyor. Abi sen şimdi hayatın bak emekliyim diyorsun.
Herkes için konuşacaksın.
Sen et yemiyor musun?
Emekliyiz.
Et yemiyor musun? Pazara çıkmıyor musun?
Pahalı geliyor. Bak maaşlarımız düşük, pahalı geliyor.
Çıplak mı geziyorsun abi? Ne yapılması lazım?
Sana
Abi sana 100 bin lira maaş verseler yine yetmiyor diyeceksin.
Yine açım diyecek.
Yine açım diyeceksin.
hadi bakayım.
Ya abi sizin kafa böyle abi.
<laughs> Yine açım diyeceksin.
Öyle abi. Ben sana katılıyorum.
<laughs>
Böyle pozitif insanları ben çok seviyorum.
Yok, yok doğru, gerçekten
Kapat kamerayı.
Abi
pozitif doğru.
Kamerayı kapat reis.
rahatlatıyor bizi abi adam ya.
Aynen aynen, her şey gül 3000
Rahatlıyoruz abi.
Rahatım abi.
lira günde kazanıyorum diyor hurdada. Ayda 90 bin lira ediyor.
Kamerayı kapatır mısın abi?
Niye kaba? Yok yok.
Bir dakika kapatsın da abime bir şey söyleyeceğim.
Sen söyle yine, biz orayı keseriz.
Söyle yine söyle.
Aylık 115 bin lira taksit ödüyorum abi.
115 bin
Ne diyorsun?
Aylık 115 bin lira taksit ödüyorum.
lira taksit ödüyorsun. Hurdacılık.
Evet.
Ne diyor paşam ya?
Aylık 115 bin lira taksit ödüyorum.
Kazanıyor abi, doğru kazanıyor. Çalışıyor abi adam.
Ne taksitini ödüyorsun? Ne aldın 115 bin?
Arazi almıştır abi.
Traktör aldım. Mesela çift çeker traktör aldım. Traktörün arkasına ekipman aldım. Aylık 115 bin lira taksit ödüyorum. Hiç zorlanmıyorum da. 10 numarada ya çalışıyorum. İstediğimi de yiyorum, istediğimi de giyiyorum.
Sen aylık kazancın ne o zaman?
He?
Abi kazancı var adamın, arazileri var.
Gerçekten taksit ödüyor.
Adam burada 100 bin liranın üstünde para kazanıyor.
Bak ne diyorum. Ben aylık 115 bin lira taksit ödüyorum. Sıkışmıyorum bile.
Abi
Ayın 25'i, ayın 6'sı.
Ya bu para nerede buluyorlar bu parayı?
bizim kategorimizin dışında bu adam. Neden? Bunun çünkü tuzu kuru, gelirleri var. Araziden geliri var.
Gelirim de var.
Buradan kazanıyor.
Gelirim de var.
Biz dar gelirli vatandaşın halini soruyoruz. Senin gibi emekliyi soruyoruz.
Arazi gelirim var. Arazi gelirim var. Hayvanım var.
Biz de başka vatandaşları soruyoruz abi.
Orada çocuklarım var. Onlar ona bakıyorum. Ben keyfi yapıyorum bu işi.
Keyfi yapıyorsun. Zevkine hurda topluyorsun.
Zevkine burada topluyorum ve para kazanıyorum. Ve para kazanıyorum.
Yani diyecek bir şey bulamıyor.
Para kazanıyorum.
Gerçekten yani insan laf bulamıyor biliyor musun?
Abi para kazanıyorum.
Zevkine hurdacılık yapıyor ya.
Abi ben bu işten zevk alıyorum. Para kazanıyorum.
Ya bunun zevki ne hurdacının?
Adam abi Konfüçyüs'ün tavsiyesine uymuş.
Neyin zevki?
Konfüçyüs diyor ki, bak Konfüçyüs diyor ki hayatta hiç çalışmamak istiyor musun?
Sevdiğin işi yap. Şimdi bu adam sevdiği işi yapıyor. Hiç çalışmış gibi hissetmiyor. Kendini spor yapmış gibi hissediyor. Anladın mı abi?
Sabahleyin bir sefer mal götür.
Bir de üstüne para kazanıyor.
Ha bu nerede, bu deniz kenarında Adana'da mı geliyor? Bu niye yanmış böyle güneşin altında?
Adam gidip abi plajda yanacağına hurda toplarken yanıyor.
He?
Bir de üstüne para kazanıyor.
Ekmeğimin peşinde yanıyorum. Yani.
Adamın kafa çalışıyor abi.
Gerçekten Allah Allah. Ama doğru konuştuğunu ben inanmıyorum. 115 bin lira diyor, para ödüyorum.
Yo bence doğru konuşuyor.
E bu ne yiyor, ne içiyor, nasıl geçiniyor?
Yo ben. Abi gelirim var diyor zaten. Ama bak sigarayı yere atmaktan imtina etmiyor yani.
Onu atıyor, onu atıyor canım.
Onu atıyor ama. Onu alsan oradan, o arabana atsan onu.
Eğer silmediysem sana dekontlarımı
Ay göster Allah'ını seversen göster ya.
Sen onu var ya, yo yo atma. Sen o sigarayı alsan, arabana atsan.
Arabaya at, arabaya.
Bak yeri kirletmesek.
her taraf sigara izmariti de.
Biz de atalım o zaman.
At sen de at.
He?
At.
Şimdi Avrupa'da olsa seni hemen şikayet ederler polise.
Nereydi lan?
Neyse abi çok teşekkür ediyorum
Yok
Ben teşekkür.
sana.
dekontu gösterecekmiş, 115 bin lira para ödüyormuş gerçekten.
Yok yok abi vardır abi doğru. Onun geçimini sormuyoruz zaten abi. Ülkenin genel gidişatını soruyoruz abi biz ya.
Ama o çok mutlu baksana gerçek. Ben hayret ediyorum paşam, ben hayret ediyorum ya.
Mutlu abi. Bize de mutluluk veriyor işte abi böyle vatandaşlar.
Aynen, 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 aynen.
Ben mutlu oluyorum böyle vatandaşları görünce.
Ama nasıl kazanıyor? Bu hurda, benim bildiğim hurdacılar bilmiyor mu?
Kazanır abi kazanır.
Akşam eve ekmek zor götürüyorum diyor.
Hurdacılıkta iyi para var abi.
Yok
Hurdacılıkta iyi para var.
Bir tane İsrailli bak.
paşam yok.
Ne yapıyor abi? Dekontumu silmişim, silmesem gösterecektim de. Yumurta alıyor. Yumurta alıyor. Sarı yumurta alıyor. Beyaza boyuyor. Yumurta satıyor. Ticaret abi. Yapacaksın. Tamam? Yapacaksın abi.
Sen Kayserili misin?
Niğdeliyim ben.
Niğde.
Yumurta alıyor, ne yapıyor?
Senin bak dünyayla uğraşan bir İsrailli. Hiçbir şey yapamaz adam yumurta alıyor. Senin tavuğun yumurtasını alıyor. Çıkartıyor pazara, tavuk yumurtasını satıyor, para kazanıyor.
Abi memleketini öğrendik sonunda. Bu adam Niğdeli. Ben Niğde'ye gittim. Abi Niğde zengin bir şehir. Bunlara fakirlik uğramamış. Git.
Uğramamış, gerçekten uğramamış.
Bak git Niğde'ye. Bak buradaki bu şu mekanları görüyor musun abi?
Abi şöyle bir şey bak. Şimdi şöyle bir şey. Diri, dinç ve diri bir adamsın.
Bak abi şu mekanları görüyor musun? Bunlara 10 basar oradaki mekanlar.
Vallahi.
Şöyle bir şey.
Yemin ediyorum sana.
Şöyle bak, dinç ve diri bir adamsın.
Niğde'ye bir git abi.
Ben geçinemiyorum diyorsun. Emekli maaşım yetmiyor diyorsun.
Ben kendimi demiyorum.
<clears throat> Yok ya şahsın
Bak kendi çalışanı emekli diyorum ben.
Halkı diyor halk.
Ben kendimden bahsetmiyorum.
halkta da aynı senin gibi böyle yacananlar var. Şey diyorlar nedir olsun.
Ben kendimi niye konuşayım şahsi olarak?
Abi yapsınlar bak. Onlar da bak sen ya, ayda 10 gün çalış.
Ya 70 yaşındaki adam nerede çalışsın, ne iş yaptı Allah'ını seversen.
Ayda 10. Abi. Ayda 10 gün çalış abi.
Niye çalışsın 70 yaşındaki adam?
Şimdiye kadar 70 yaşına kadar bu adam neredeymiş abi? Ne yapmış?
Ya emekli olmuş yeter.
Tamam emekli olmuş da nereden emekli olmuş?
Evi var.
SSK'dan olmuş.
SSK'dan olmuş, birden olmuş.
Bağkur'dan olmuş.
Bu adam beleş mi çalışmış emekli olmuş? Bir köşeye bir şey koyamamış mı? Bundan 20 sene önce Tayyip Erdoğan gelesiye kadar Allah'ım.
Biz eski konuşmuyoruz.
Ha, Tayyip Erdoğan gelesiye kadar niye?
30 sene önce şu an kenara bir para atan var mı?
Tamam da ne? Nasıl atan var?
Şu an 22 bine çalışıp kira ödeyen kenara para mı atacak?
Abi şimdi bak.
Bir emekli kenara para mı atacak?
Tamam bak geliyoruz, oraya da geliyoruz. Adam şimdiye kadar çalışmış, emekli mi olmuş? Emekli olmuş. Nereden emekli olmuş? SSK'dan veyahut da bir özel şirketten emekli olmuş. Aldığı parayı şimdiye kadar ne yapmış?
Aldı parayı ne yapıyor?
Ne yapmış?
Geçinmiş de yemiş ya.
Geçinmiş, geçinmiş, yemiş.
Çoluğuna çocuğuna bak.
Çoluk çocuğunu bakmış, evine bakmış.
Abi çoluğuna çocuğuna evine bakmış.
Çok mu para alacaktı yani eskiden aşırı?
Abi çoluğuna çocuğuna bakmış, evine bakmış. Biriktireydi az buçuk az buçuk bir daire alaydı.
Bir de adamlar suçlu oluyor ha, görüyor musun?
1+1 bir daire alaydı zamanında.
Ya almış daire ama şu an aldığı emekliyle geçinemiyor, gidip gezemiyor.
İstanbul'da. Abi benim İstanbul'a ilk geldiğimde Hasanpaşa'da Kurbalı denen kenarında nedir olsun? O günkü şartlarda 2-3 tane daire alacak param vardı. Almadım, ne yaptım? Gittik köyden tarla aldık, koyun aldık, kuzu aldık, hayvan aldık, traktör aldık, ne bileyim bir şeyler bir şeyler yaptık. Ha, paramızı öldürmedik, yaptık bir şeyler şükür. Ha, şimdi eğer akıllılık yapmış olsaydık nedir olsun? Bizim bir memleketlimiz
Hadi noktayı koyalım.
oradan geldiğinde adam nedir olsun 5 tane daire aldı. Şimdi dairesini bir tane 15 milyon veriyorlar.
Eyvallah, teşekkür ediyorum.
15 milyon.
Merhaba. Nasıl çarşı pazar abla?
Kolay gelsin. Güzel.
Güzel.
Çok güzel.
Fiyatlar sıkıntı.
Yani ortama göre gayet güzel.
Ortama göre iyi.
Herkes alım gücü güzel yani alıyor.
Alım gücü yüksek mi?
Alıyor herkes, bak oturuyorlar.
Herkes alıyor.
Oturuyorlar, farkındaysanız herkes sofrada yemek.
Fiyatların yüksek olmadığını düşünüyorsunuz.
Vallahi herkes alışmış yani artık o fiyatlara. Normal, aslında fiyatlar yüksek değil.
Peki ücretler nasıl? Yani mesela fiyatlar normal dediniz de maaşlar normal.
Maaşlar mı? Normal. Bu fiyata göre normal.
Peki kiralar nasıl?
Kiralar tabii biraz insanların vicdansızlığı.
İşte kiracı ya tamam.
O ayrı bir durum. O vicdanla alakalı.
Aa, vicdanla mı? Yani mal sahipleri mi yapıyor onu?
Ben öyle düşünüyorum ya.
Öyle düşünüyorsunuz.
Yani ben de mesela evim var.
Yani ekonomik gidişatın bunda bir etkisi yok mudur?
Benim de evim var. Ben biraz daha vicdanlı davranıyorum yani.
Tamam, sizi tebrik ediyorum.
Kolay gelsin.
Eyvallah, teşekkür ediyorum. Batsın bu dünya, bitsin bu rüya, ağlatıp da gülene yazıklar olsun. Doğmamış çileler, yaşanmamış dertler, hasret çeken gönül benim mi olsun? Ben ne yaptım? Ulan sana mahkum ettin beni bana, her nefeste bin sitem var. Şikayetim şimşeğe, şikayetim şimşeğe. Şaşıran sen mi yoksa ben miyim bilemedim.
Öyle bir dert verdin ki kendime gelemedim. Çıkmaz bir sokaktayım. Yolumu bulamadım. Yolumu kaybettim abla, yolumu. Yolumu kaybettim.
Konum atalım sana.
He.
Biz güzel yereyiz, sen de güzel yere gel.
Ben teknoloji kullanmasını bilmiyorum. Öyle navigasyon falan anla. Navigasyon falan anlamam ben.
Mikrofon kullanmasını biliyorsun.
Ben cahil cühela bir adamım.
Konunuz ne?
Konu yok. Ben konusuz.